Aslıcığım, hani gül reçeli bilirsin, ben gül reçelini pek severim.
Ay biliyorum hayatım, bilmem mi? Ama biliyorsun evde fazladan üç boğaz olduğu için onlar yiyip bitiriyorlar tabii. Onlar da çok seviyorlar galiba gül reçelini.
Aman hiç problem değil. Söylerim Zülfikar'a, bugün 2 kavanoz alıverir.
Alır tabii canım, alır. Yani çocukcağız her gün dükkana gidiyor zaten.
Olsun. Aslında biz çocukların yemek yemesinden sadece memnun olmalıyız. Açarım bugün Ayvalık'a bir telefon, yarın bir teneke zeytin masamızda.
Uzun zamandır bizim üç bacaksızın ebeveynlerine uğramamıştım. Bakalım ne yapıyorlar?
Hayır yesinler tabii, onun için bir şey demiyorum yani ama tereyağı da yok. Hayır tereyağının tadını unuttum biliyor musun? Çünkü bizim kızlar hani yesinler tabii, yemesinler demiyorum. Gençler yiyecekler falan tabii ama şişmanlarlar diye korkuyorum. Gece yatmadan önce iniyorlar mutfağa, böyle ekmek dilimlerini sürüyor, sürüyor, sürüyorlar, sürüyorlar. Tıkıştırıyorlar ağızlarına, yatıyorlar hayatım.
Ben tereyağını hiç sorun etmiyorum. Ayrıca senin de çok tereyağı yememeni öğütlerim çünkü kilo yapar.
Hı? Hey Allah'ım şuna bak. Söz konusu o kızlar olduğunda Polyanna oluyor. İnanılır gibi değil yani. Hiçbir şekilde onlara toz kondurmuyor. Neden? Çünkü kendi akrabaları. Kendi alıp getirdi onları bu eve. Bu zamanda kim yapıyorsa sanki böyle bir şeyi. Böyle büyük bir evimiz olmasaydı ve maddi durumumuz kötü olsaydı bizimle kalamazlardı. Ay işte zengin olmanın da böyle kötü yanları var.
Bu çok doğru bir tespit Aslı. Evet. Eğer siz zengin olmasaydınız o üç küçük bacaksız da bu durumdan çok rahatsız olacak ve sizin yanınızdan gidecek, sizi terk edeceklerdi. O yüzden sizin zengin olmanız değil, çok hızlı bir şekilde fakirleşmeniz gerekiyor. Sizi fakirleştirmem lazım ama... Ha, evet, evet. Bunun en güzel yolu milletine bulaştırmak. <laughs>
Aslı, bir kere de söyle bakayım, tabakta kaç tane siyah zeytin var? Eğer doğru sayıyı bilirsen 100 YTL kazanacaksın benden.
100 YTL. <laughs> Tatlım, ne diyorsun? <laughs>
O demiyor Aslı, ben diyorum. <laughs> İkinci bir sihire kadar kocan Ekrem manyağı oldu. <laughs> Evet, evini, her şeyini kaybedeceksin ama çocuklardan da kurtulacaksın.
Hadi hadi söylesene bak, ama yanlış sayı söylersen o zaman da harçlığından 100 kağıt keserim.
Ekrem'cim biraz tuhaflaştın hayatım sen. İyisin değil mi? Bir hallendin böyle.
Ben diyorum ki 16 tane var. Sayıyoruz. Dın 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 dın. 13. Kaybettim. Al bakalım 100 YTL'ni.
Aa. <laughs> Ay ne güzel bir şeymiş bu canım böyle.
Ah fani insanoğlu. O kadar acele etme Aslı. Belki de çok güzel değildir. <laughs>
Günaydın.
Günaydın. Küçük bir zam yaptık abi. Otopark ücreti 8 YTL oldu.
Tüh, ben 10 tahmin etmiştim, 8 kaybettim. Dur bir dakika. Avucumda kaç liralık bir banknot var? Eğer bilemezsen bütün bir sene bedava park ederiz. Ama eğer bilirsen araba senin.
Araba mı?
Ekrem Bey ne yapıyorsunuz Allah aşkına?
Sen karışma Zülfikar, bir dakika. Kaç liralık banknot?
Ekrem Bey ne yapıyorsunuz, ciddi misiniz ya?
Ciddiyim canım, sen karışma benim işime, şaka falan yapmıyorum ben, evet.
20 YTL.
Evet, kaybettik. Al bakalım. Ver anahtarları. Ver, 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 ver. Al bakalım, araba senin.
Araba mı?
Ekrem Bey şaka değil mi? Şaka şaka. O sabahları ben.
Hayır canım, şaka maka değil. Borcu namus borcudur Zülfikar. Kaybettin mi vereceksin.
Araba benim mi? Gerçekten.
Alırım ben çıkışta, alırım anahtarı çıkışta. Tamam. Arabayı bir yıkatıver. Hadi Ekrem Bey.
Bu mu, bu mu, yoksa bu üstündeki mi Esra'cığım? Ama bence üstündeki çok yakıştı.
Bence de çok güzel oldu aşkım.
Tamam, hangisini beğendiyseniz o olsun.
Peki sen beğenmedin mi yavrum?
Ne fark eder ki anne? Ha bu gelinlik, ha o.
Ne fark eder olur mu? Gelinlik bu.
Tabii ya, insan hayatında kaç defa evlenir aşkım? 3 bilemedin 4.
<laughs> İlahi Mert, ay bu çocuk beni öldürecek. <laughs>
Beni de.
Aşkım içine sinmediyse başka bir model bakalım.
İstemez Mert. Gelinlikse gelinlik işte. Zaten aile arasında olmayacak mı nikah? Bana kalsa gelinliğe bile gerek yok ama.
Oldu. İstersen bikiniyle çık nikah memurunun karşısına.
Bana kalsa kefenle çıkardım ama.
Esra. <laughs> Mert evladım, bizi biraz yalnız bırakabilir misin?
Tabii Mualla teyzeciğim, ben aşağıdayım.
Evladım, yavrum niye böyle yapıyorsun?
Ne yapıyorum anne?
Surat ediyorsun. Çocuk her şeye rağmen seninle evlenmek istiyor. Bir teşekkür edeceğine.
Kusura bakma anne ama kimseye mavi boncuk dağıtacak halim yok. Söz verdim, tutuyorum işte sözümü. Hadi karar verelim, hangisi olacaksa olsun.
Ekrem Bey nereye?
Ben kahveye gidiyorum, biraz kağıt oynayacağım.
<laughs> Efendim yapmayın, bir sürü toplantımız var. Bugün KDV günü.
Tamam, hepsi hesaplar bunun içinde. Git bankaya, KDV'leri yatır, her şeyi hallet. Ben kağıt oynayacağım.
Ekrem Bey. Ya bu adama nereden geldi bu hastalık ya? Allah Allah.
Flash Royal. <laughs> Evet, yeni oyun, yeni paralar.
Ne o? Paralar suyunu çekti galiba birader.
Şeytanların bugün bol değilmiş galiba. Başka birini alalım buraya.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ne Zülfikar?
Ekrem Bey ne oldu?
Canım biraz kağıt oynadık, kazandık, kaybettik, bir şeyler oldu. Çağır asansörü, toplantım var, çabuk. Hadi.
Ha dur, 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 basma. Seninle bir kaçıncı kata çıkacağını bileceğim, tamam mı?
Nasıl yani? Pardon ama anlayamadım.
Bak anlatayım. Bence sen 6. kata çıkacaksın. Eğer ben haklıysam, ben kazanırsam 1000 YTL'ni alırım. Yoksa ben sana bu laptopu veririm. Kaça çıkıyorsun?
Ekrem Bey Allah aşkına.
Anlaştık. 8. kata çıkıyorum.
Tamam, kaybettik. Al bakalım, al bakalım laptopu. Kazandı bir kere. Hadi hayırlı olsun, buyur.
Sağ ol. İçinde kayıtlı şeyler var mı?
Sadece şirket bilgileri var, başka da hiçbir şey yok. Merak etme, hadi hayırlı olsun.
Sorun değil. Silerim ben onu.
Hadi güle güle, hayırlı olsun.
Güvenliğe bırak onu ya. Ya Ekrem Bey. Nereden geldi bu size ya?
Hiç bu kadar geç kalmazdı.
Cepten aradık mı?
Evet aradım ama sanırım bir yanlışlık var. Telefona bakan kişi ben bu telefonu kazandım. Bu benim telefonum diyor.
O zaman biraz daha bekleyelim, gelmezse biz toplantıya başlarız artık.
Bekliyorsunuz, doğru mu?
Aa, ayakkabılarınız yok sizin.
Bir dakika. Ayak numaramı bilene pantolonumu veriyorum. Ama eğer bilemezseniz 250'şer YTL'nizi keserim, tamam mı?
Siz iyi misiniz Ekrem Bey?
İyiyim, iyiyim. Gayet iyiyim.
Peki o zaman tekliflerinizi görelim.
Hepsi laptopumda sunum olarak hazırdı ama asansörde kaybettim şimdi.
Asansörde mi kaybettiniz? Ufacık asansörde bir laptop nasıl kaybolur?
Gayet kolay. Asansöre bir adam bindi. Adamda tam 6. kata çıkacak tip vardı ama 8. kata çıkacakmış. İddiaya girdik, laptopu verdim. Neyse boş verin şimdi toplantıyı. Beyler, sıkı bir pişpirik partisine ne dersiniz ha? Papaz kaçtı da olur. Yalnız papaz kimde kalırsa diğerlerine 50'şer YTL öder. Mutabık mıyız? Hadi.
Ekrem'cim hala inanamıyorum ya. Bileklerimi keseceğim, ağlamak istiyorum. <laughs> Hayır yani gittim mağazaya, düşünebiliyor musun? Kredi kartımı kullanamıyorum yani. Kapatılmış, kapatılmış, kapatılmış. Ay oradaki herkese rezil oldum hayatım, rezil oldum. Hayır altı üstü 400 liralık alışveriş değil mi ya? Vermiyor, vermiyor işte.
Haklısın karıcığım. Kredi kartlarında geçici bir sorun yaşıyoruz. Ama yarın bankaya gider hepsini hallederim. Zaten büyük borçlarım var. Kredi çekeceğim, onu da hallederim.
Borç? Ne borcu?
Sen yabancı değilsin. Borcu.
Ne? Ne? Aa Ekrem'cim sen başladın. Yoksa Kıbrıs'a, Las Vegas'a falan mı gittin? Hem de bensiz ha?
Hiç alakası yok. Hiçbir yere gitmedim. Asansörde oynadım, otoparkta oynadım, kahvehanede oynadım, sokakta oynadım.
Delirdin mi sen Ekrem? Ne yaptığını farkında mısın?
Farkındayım. O kadar büyük bir şey kaybetmedim canım. Laptop, cep telefonu, saat, ceket, bir de kapıdaki araba.
Aa, abi şimdi bayılabilirim gerçekten.
Ay, bir de evi ipotek ettirdim.
Artık bayılıyorum. 3, 2, 1.
Boşaltmanız ve teslim etmeniz için.
Beyefendi yapmayın, gözünüzü seveyim. Biz 2 günde nasıl toplanıp da gideceğiz bu evden? İşte size şöyle bir 10 yıl kadarcık bir süre verseniz de toparlanıp sığışıp gideriz işte. Ha?
Güldürmeyin bizi. 2 gün verdiğimize dua edin. Ev resmi olarak bizim artık.
Sizden son bir şans istiyorum.
Ne istiyorsun? Şans istiyorsun öyle mi? Ne diyorsun Ekrem?
<laughs> Ben biliyorum ne şansı.
Ne oluyor burada? Ya galiba Ekrem amca kötü durumda.
Ne şansı istiyorsunuz bizden?
Bir dakika. Son bir oynayacağız. Bu Çekmeköy'de rahmetli annemden kalan 30 dönüm arazinin tapusu. Eve karşılık bunu koyuyorum. Son bir oynayacağız.
Hayır Ekrem, yapma bunu, gözünü seveyim, artık oynama. Yetmedi mi? Bitmedi mi? Bitmedi mi?
Aslı sana söz veriyorum. Son kez bir daha hiç oynamayacağım.
Evet, oynamayacaksın. Çünkü oynayamayacaksın canım. Bu kaybettiklerinle beraber kaybedecek hiçbir şey kalmayacak artık, anladın mı? Buna ben de dahilim tabii.
Sen de beni terk mi edeceksin?
Hı? Var mısın iddiasına?
Peki, kabul ediyoruz.
<laughs> Kaybedeceksin Ekrem. Kaybedeceksin. Böylece çok fakir olacaksın ki kızlar senin yanında kalamayacak. <laughs>
Ya kızlar durum çok kötü.
Hemen Selena'yı çağıralım.
Hadi mutfağa.
Selena.
Selena, Selena.
Selam kızlar.
Selena, acilen yardıma ihtiyacımız var.
Ekrem amca çok zor durumda.
Tamam tamam, biriniz anlatsın.
Ya tamam. Ya Ekrem amca birdenbire bağımlısı oldu ve şu anda her şeyi kaybetmek üzere.
Yani bu çok tuhaf. Nerede ki şimdi?
Oyun çok basit. Zar al. Zarların toplamında hangimizinki fazlaysa o kazanır. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Yani şeytanın bol olsun denir ya. <laughs> O yüzden bu oyuna müdahale etmek zorundayım. <laughs> Ama maalesef Ekrem'e yardım etmeyeceğim. <laughs>
Bir dakika. Önce hangimiz atalım? Siz mi ben mi?
Ben atacağım.
Ne oluyor be?
Hiçbir şey olduğu yok. Sadece hile yapılmasını engelliyorum, o kadar.
Aa, Selena, Selena! Ne işin var burada be? Buna da karıştı.
6-5. Çok iyi.
Ya Selena 6-5'ten en büyük zar 6-6. Yani Ekrem amcanın bu zarı atması da çok zor.
Selena, Ekrem amcamın 6-6 atmasını sağla sihirle lütfen.
Ya evet Selena, lütfen amcamın kaybetmesini engelle.
Aa, al işte gördün mü?
6-6 biz kazandık.
Ay, canım, ay.
Ay bu sefer sevinçten gidiyorum ben. 3, 2, 1.
Yuh be, ne şans be.
İnanılır gibi değil.
Bir dakika, hayır Aslı'cığım. Artık söz veriyorum. Bu son defaydı. Tamamen bitti. Bak, çok kesinlikle anlıyorum ki şey ne kötü bir hastalıkmış. Bunu ancak anladım. Alın teriyle, emekle kazanılan paranın yanında sözü mü olur? Hem para kazanılmıyor, hem kazansan da kalıcı olmuyor. Bundan sonra beni yazı tura atarken bile görmeyeceksiniz. Söz.
Söz mü?
Söz.
Var mısın iddiasına?
Yokum.
Ay canım kocam benim. Ay ne güzel seni seviyorum.
Senden nefret ediyorum Selena. Nefret, nefret!
Aa, ne tesadüf. Ben de senden.
Abi, ne oldu? Görüştün mü Esra Hanım'la?
Ne dedi seni görünce?
Ya anneciğim heyecanlı heyecanlı yaklaşmayın ya. Gitmedim Esra'nın yanına falan.
Gitmedin mi?
Niye gitmedin ki oğlum?
Abi o seni seviyor, sen de onu seviyorsun. Ne duruyorsun ki?
Bunun yüzünden Kader, bunun yüzünden. Daha doğrusu bundan bir çanta olmadığı için.
O ne demek öyle?
Ya şu demek anneciğim. Ya Esra bu Mert'le anlaşma yapmadım beni hapisten çıkarsın diye evleneceklerdi falan filan öyle bir organize yaptılar ya.
He.
Ya bu Mert denen hıyar benim çarptığım çocuğun ailesine gitti bir daire parası vermedi.
He.
De anne ben şimdi o herifin yüzüne o verdiği parayı çarpmadan o kızı nasıl çeker alırım onun yanından? Ha? Başkasının parasıyla aşk yaşamak bir delikanlıya yakışır mı? Üstelik bir de bu herif benim rakibim.
Anladım oğlum.
Peki ne yapacaksın abi?
Bu hıyar çocuğun ailesine bu ay vadesi olan bir müşteri çeki vermiş. Hani bir şekilde parayı verip o çeki onlardan almak lazım. Yani özgürlüğümü satın almanın tek yolu bu.
Abi bu dediğin çek ne kadarlık bir çek?
120 bin lira.
Ne? 120 milyar yani.
O kadar parayı nereden bulacaksın ki sen oğlum?
Vallahi bilmiyorum nereden bulacağım anne de. Yani bulmak zorunda olduğumu biliyorum ya. Ya. Aman anne ya, aman anneciğim ya. Of annem benim ya. Anne, bunları siz mi koydunuz odama?
Neleri oğlum?
Ya bunları işte anne, para.
Ha, para mı var onun içinde? Nereden çıktı ki onlar?
Ya anneciğim odamda masamın üstünde duruyordu.
Ha, Allah Allah! Kim koymuş ki acaba?
Belki Aslı Hanım koymuştur.
Aslan.
He, Aslı Hanım. Hani bunca yıl yaptığın hizmetlere karşın belki sana bir hediye olsun diye.
Ha ikramiye, Aslı Hanım.
He.
Ya yuh ya. Bari Ekrem Bey falan deyin de inandırıcı olsun. Amma attınız ha.
Fazla uçtuk değil mi?
E fazla uçtunuz tabii.
Gerçekten keşke Ekrem Bey deseydim Aslı Hanım yerine. Daha inandırıcı olurdu.
Vallahi o zaman kesin inanırdım. Bilezikler Ekrem Bey'in mi diye düşünürdüm ama inanırdım yani. <laughs> Hayret ya. Ya anne, sen bu Esra meselesi için falan yaptın herhalde bunu ama alamam ben bunu.
Ne demek alamam oğlum?
Ya alamam işte anne. Ya bütün varını yoğunu koymuşsun. Sen bunları kefen parası diye biriktirmedin mi?
He, öyle biriktirdiydim. Ama senin üzüldüğünü görmek benim için ölümden daha beter yavrum. Hem vakti gelip Mevlam alınca yanına elbet bir kefen diken bulunur.
Anneciğim bir günde ağzını hayra aç. Ne olur Allah korusun ya.
Hem biliyor musun? Sadece benim koyduklarım değil, Kader'in çeyizi için biriktirdiği dolarlar da var içinde.
Dolarlar...
Sana feda olsun abicim. Hem şu an arz olan senin ihtiyacın.
Ya ben hakikaten ne diyeceğim bilmiyorum ya.
Deme oğlum, bir şeycikler demene gerek yok ki. Biz bir aileyiz. Varlığı da yokluğu da paylaşmadıktan sonra aile olmanın ne kıymeti kalır ki?
Annem ya.
Canım abim.
Oğlum benim.
Ya çok teşekkür ederim ya. Ya bu yaptığınız benim için çok anlamlı ama...
Ama bunlar 100 milyar etmez diyeceksin biliyoruz. Biz onu da düşündük.
Ne düşündün?
Yani dedik ki adamlara gitsen desen ki durum böyle böyle. Siz o çeki kullanmayın. Bu parayı peşinat yapıp bankadan krediyle alın eve.
Krediyle.
He, sonra kredileri ben öderim dersin.
He, o zaman da götürüp çekini verirsin o zengin züppesine.
Kabul ederler mi ya?
Sormadan bilinmez ki oğlum.
Doğru aslında, o da bir umut, soracağız artık. Annem ya. <laughs> Sevindim.
Güçlüdür benim oğlum. Kalkıp yürüyecek de inşallah yakında.
İnşallah inşallah. Abi ben sizle bir konu konuşmaya geldim aslında.
Buyur.
Hani şu size ev almanız için çek veren kişi var ya.
He, Mert Bey arkadaşınız.
Hah, Mert Bey. De arkadaşım değil.
Değil mi? Ya neyiniz o zaman?
Benim sevdiğim kızın sözlüsü o.
Sözlüsü mü?
Yani eski sözlüsü. Ya durum biraz karışık abi. Ya ben bir kızı seviyorum, tamam mı? Bu kızda da çok müthiş bir aile baskısı var.
Hapisten çıkmamı o adamın parasına borçluyken gidip kızı alamam diyorsun.
Aynen öyle abi. Ya yakışır mı delikanlıya ya? Benim düştüğüm durumu düşünsenize. Ben o yüzden hani sizden bir şey rica etmeye geldim.
Buyur.
Abi bakın. Benim bütün birikimim burada. Hani sadece benim de değil. Annemin kefen parası, kız kardeşimin çeyiz parası, hepsi. Yani sizden ricam o çeki bana verseniz, siz bunu peşinat yapsanız, kredi kullansak, hani taksitlerini biz ödesek, yine evinize alsak. Hemen karar vermek zorunda değilsiniz. Ablayla da konuşun. Hani istemezseniz de canınız sağ olsun. Anlarım yani. Ben bırakayım abi bunları, siz düşünün. Bana haber verirsiniz. Kardeşim de uyanınca bir selam söylerseniz.
Baş üstüne.
Ne bu surat?
Esra Hanım'la o çocuğu yarın evlendiriyorlarmış.
Bu kadar aceleyle ha?
He, yazık kıza da zorla.
Oğlum, o çek işinden bir haber çıkmadı mı?
Yok, ses yok anne.
Parayı da geri getirmediler. Ya bir de üstüne konarlarsa?
Ya yok canım. Belli ki öyle insanlar değiller. Ya çeki getirecekler ya bizim parayı. Da bu saate kadar ses çıkmadığına göre herhalde kabul etmediler. Onlar da kendilerince haklı tabii. Abi çekim vadesi bu ay. Krediyle falan niye uğraşsın ki? Trink para. Ya 40 yılda bir aşık olduk, o da paraya takıldı ya.
Çocuklar birbirlerini seviyor diyeyim.
Ya olur mu öyle şey anne? Saçmalama ya. O para herifin yüzüne çarpmadan nasıl bakacağım Esra'nın yüzüne ben? Hadi bırak Esra'nın yüzünü, tophaneye inemem ya. Etrafa nasıl bakarım anne? Demezler mi bu herif sevgilisinin nişanlısının parasıyla takılıyor bilmem ne yapıyor diye ha?
İyi de ne olacak o zaman oğlum?
Ya bir şey olacağı yok anne. Gömeceğiz sevgimizi içimize, gözyaşımız da içeri akacak, hayatımıza devam edeceğiz. Tabii buna yaşamak denirse.
İyi akşamlar.
Hoş geldiniz abi. Parayı getirmişsiniz.
Hı hı.
Canınız sağ olsun abi, siz de haklısınız tabii.
Cümlemizin. Ha. Bir de bunu getirdim.
Bu...
Evet. O çocuğun verdiği çek.
Abi ama...
Ne o? Garibanız, cahiliz diye aşktan da anlamaz mı sandın bizi?
Yok abi estağfurullah da siz çeki bozdurup ev alacaktınız o yüzden.
Sevenleri ayırmak için verilen parayla alınan evden hayır mı gelir? Biz kiracı doğmuşuz, varsın kiracı ölelim. Hepimiz kiracı değil miyiz bu dünyada?
Vallahi ne diyeceğimi bilemedim abi.
Bir şey demene gerek yok evlat. Zaten senin bu kadar hakikatli bir delikanlı olduğunu bilseydik, biz vazgeçerdik o davadan.
Abi çok teşekkür ederim ya. Hakikaten delikanlının kralı senmişsin ya. Yani bizim kız yarın evleniyor. Ben dört dönüyorum evde. Ne yapacağımı bilemedim. Hızır gibi yetiştim. Çok teşekkür ederim ya.
İyi işte. Yarın götür bu çeki. Aşkı parayla satın alabileceğini zanneden o zibidinin suratına nikahtan önce fırlat.
Abi hay Allah razı olsun ya.
Tamam.
Cellat geldi mi?
Esra.
Biliyorum anne. Mutluymuşum gibi, hayatımı karartacak o imzayı atmıyormuşum gibi yapacağım.
Güzel kızım benim. Biliyorum şu an kafan karışık. Ama böylesinin daha iyi olduğunu göreceksin yakın zamanda.
Sizin için daha iyi olduğunu şu anda da görüyorum anne, merak etme.
Kardeş hadi biraz bas be, gözünü seveyim be.
Ne oldu arkadaşım, bir acelemiz mi var?
Ya acelemiz olmaz olur mu ya? Hadi hadi ne olur be.
Beyefendi, sizce mutlu olacaklar mı? Bence olamayacaklar. 200 lirasına bahse var mısınız?
Ay Ekrem'cim ne yapıyorsun? Mutlu olacaklar diye bahse girilir mi hiç?
Gayet tabii girilir. Var mısın 100 lirasına?
Ay yavrum ama
Allah Allah, mevzu ne bu kadar acele ediyorsun ya?
Ya kız mevzusu kız ya. Bizim kız evleniyor, evlendiriyorlar ya. Kurtaralım şunu hadi be.
Oo, mevzu kız mevzusuysa olay derin usta. Bak şimdi ben hemen yetiştiriyorum seni. Kardeşim benim bak.
hadi Abicim hadi. Hadi gözünü seveyim hadi. Hadi.
Evet değerli konuklar, Esra ile Mert'in nikah törenine hoş geldiniz.
Beyefendi, sizce kim kimin ayağına basacak? Bence kız basacak. Var mısınız 100 lirasına? Ha?
Ay Ekrem'cim yeter, bir kendine gel şöyle bir silkelen canım. Neredeyiz bir düşünsene. Her yerde her durumda bahis oynamak zorunda mısın?
Zorundayım. Var mısın 50 lirasına?
Ay, sus sus, delirteceksin beni, sus.
Siz Sayın Esra Sürmeli, hastalıkta ve sağlıkta, iyi ya da kötü günde Mert Günebakan'ı eş olarak kabul ediyor musunuz?
Hayır, durun, etmiyor, etmiyor, dur, dur.
Zülfikar!
Tır geçti. Ay Sinan yine bu çocuk. Ay bir polis filan çağır Allah aşkına.
Dur bir dakika.
Sen ne akla geliyorsun hala buraya?
Hemen üstüne alınma, sana gelmedik merak etme.
Ay Ekrem'cim söylemiştim sana ama. Sosyeteye yine rezil edecek işte. Sana kovalım demiştim bunu.
Bence dememiştim. Var mısın 50 lirasına?
Ekrem delirtecek bizi mi? Bak bak sinir tıkadı işte beni.
Esra, benimle gelecek misin?
Zülfikar, haddini aşıyorsun ama yeter artık.
Esra, hiçbir şey düşünmeden karar ver. Beni seviyorsan gel.
Hiçbir yere gidemezsin Esra.
Şşş! Bırak şu kızın kolunu be. Oğlum bak bu sefer babanlar burada demem, vallahi kırarım kafanda o kolunu ha.
Zülfikar, çok oluyorsun artık. Bak, patronun olarak emrediyorum. Derhal burayı terk et.
Memnuniyetle terk ederim müstakbel babacığım ama önce sevgilimi almam lazım. Siz de eninde sonunda bizim birbirimiz için yaratıldığımızı anlayacaksınız.
Ay bir de birbirimiz için diyor Allah'ın şoförü. Esra gel
Esra! Eğer şimdi bu kapıdan çıkarsan seni ebediyen silerim. Benden zırnık alamazsın.
Hala anlamadın değil mi baba? Ben Zülfikar'ı seviyorum. Değil senin, senin gibi 10 tane zenginin serveti benim sevgimi satın alamaz.
Bana bunu yapamazsın Esra. Ben kurtarmasaydım hala kodeste olacaktı bu serseri.
Ha, şu mesele hatırlattığın iyi oldu. Bunu al.
Bu ne be?
Beni kurtarmak için verdiğin 120 milyarlık çek. Al. Benim yolda vaktim olmadı. Sen uygun bir şekilde değerlendirirsin. Hadi.
Ay Sinan bana bir şeyler oluyor.
Esra! Mualla, Mualla.
Aa Ekrem'cim kadın bayıldı.
Bence bayılmadı, numara yapıyor. Var mısın 50 lirasına?
Yokum canım. Ay alsam mı bunu?